Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte sipariş hazırlayacağız. İlk Elif'in 3 kaşıklık siparişine başlayalım. 3 kaşığımızı doldurup geliyorum. 2 tane peçete çıkmış. Siparişini ekliyorum. 8 tane sticker çıkmış. 8 tane siparişini ekliyorum. 1 adet kalem çıkmış. Siparişini ekliyorum. 1 adet anahtarlık çıkmış. Siparişini ekliyorum. Ben de ona bir kaşıklık sipariş etmek istedim. Çünkü diğer sınıflardan ilk sipariş veren oydu. Şimdi bir kaşık daha çekeceğim onun için. Bir adet peçete gelmiş. Siparişini ekliyorum. 4 adet sticker gelmiş. Siparişini ekliyorum. Siparişin tamamı bu. Şimdi Alara'nın 10 kaşık siparişini hazırlayacağız. 10 kaşığımızı çekiyoruz. 5 kaşıklık çektim. Tüm ürünleri 2 2 sayacağım ama bir tane çıkanları 2 saymayacağım. Yine 1 sayacağım. Yani 2 ile çarpacağım diyebiliriz. Hemen düzenleyip geliyorum. 4 adet peçete çıkmış, yani 2 adet. Yani siparişine 4 adet ekliyorum. 1 adet mojmoj çıkmış. Siparişine ekliyorum. 1 adet kalem çıkmış. Siparişine ekliyorum. 2 adet anahtarlık çıkmış. Yani 4 adet koyacağım. 4 adet ekliyorum. 10 tane sticker çıkmış. Yani 20 tane sticker siparişine ekliyorum. Siparişin tamamı böyle. Şimdi Öykü'nün bir kaşıklık siparişini hazırlayacağım. Ben de ona bir kaşık hediye etmek istedim. Çünkü bana çok güzel bir squishy yaptı. Yani şu an büyük ihtimalle yapıyor olabilir. O zaman iki kaşığı çekip geliyorum. 7 adet sticker çıkmış. 8 tane siparişini ekliyorum. 1 adet anahtarlık çıkmış. Siparişini ekliyorum. 1 adet peçete çıkmış. Siparişini ekliyorum. Ben ona böyle kağıtlar ve defter hediye ediyorum. Siparişin tamamı böyle. Beren Su benden 20 kaşıklık sipariş vermişti. Geçen videolarımı, yani shortlarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Ama onda anahtarlık ve mojmoj çıkmadığı için, aslında anahtarlık sevebileceği gibi çıkmadığı için onu da ekleyeceğim. Bir tane mojmoj. Özellikle bir anahtarlık istiyordu ama ondan kalmamış, bir tane varmış. Bu yüzden onun yerini telafi etmek için bir karpuz bir de avokadolu koydum. Zaten bu kadar ekstra şey istemişti. O zaman diğer siparişimize geçelim. Beril'e hediye 5 kaşıklık sipariş yapacaktık. Şimdi onu hazırlıyoruz. Arkadaşlar, ondan önce size bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu mavi ile yeşilin arasında çok azıcık fark var. Bu yüzden onu yeşil ya da onu mavi sanmayın. Şimdi o zaman geçiyoruz siparişimize. 2 adet peçete çıkmış. Hediyesini ekliyorum. 8 adet sticker çıkmış. Hediyesini ekliyorum. 1 adet mojmoj çıkmış. Hediyesini ekliyorum. 2 adet defter çıkmış. Hediyesini ekliyorum. 1 adet kalem çıkmış. Hediyesini ekliyorum. 2 adet anahtarlık çıkmış. Hediyesini ekliyorum. Ve bir de boncuklarımızı çok seviyorum. Onun için bir tane pembe boncuk ekliyorum. Şimdi Mira'nın 7 kaşıklık siparişindeyiz. Beril'in hediyesini tamamen göstermemişim böyle. Kaşını çekip geliyorum. 7 kaşını çektim, zaten tüm boncuklarımız bitti. O zaman part 2'de görüşürüz çünkü bu videoya sığmayacak.